Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ücretsiz skin olayı. Ücretsiz skin diye bir şey yoktur arkadaşlar. Bayağı videolarda görüyorum ben de. İşte ücretsiz skin, işte bedava kozmetik silah kostümü falan filan gibi. Hiçbir şekilde ücretsiz bir skin yok oyunda. Ücretsizden kasıtları belki şu olabilir en fazla. Koleksiyona girdiğimizde zaten ajanların kontratlarında da görüyoruz. Mesela Jett'in kontratına girelim. Burada ikinci aşamada ve pardon 10. ikinci bölüm 10. aşamada her karakterin kendine ait özel bir silahı bulunmakta. Bunları tabii ücretsiz açabiliyorsunuz fakat kasmanız gerekiyor. Bu ajanların her birinin kendine ait skinleri var. Mesela bunun Frenzy'si varken işte Sage'in şeyim vardı. Klasik tabancası var galiba. Aynen, klasik tabancası var. İşte atıyorum Sova'nın neyi varmış? Sova'nın da şerifi varmış. Bu şekilde. Yeni gelen karakterimizin neyi varmış? Bunu ben de bilmiyorum. Bunun da kan davası Ghost skin'i varmış. Bunları bu şekilde açabilirsiniz. Hiçbir şekilde bedava ücretsiz skin vereceğim size. ID şifrenizi vermeyin arkadaşlar. Bunlar dolandırıcılıktır yani, başka bir şey değildir. Bu şekildeki oyunlara gelmeyin. Yıl olmuş 2020. Yani bu şekilde davranmayın. Ben size uyarımı yapayım. Ücretsiz skin de bu şekilde oluyor. Savaş bileti sistemini de size anlatayım kısaca. Savaş bileti 1000 krediye Valorant puanına alabildiğiniz, bu Radiant puan oluyor. 1000 Valorant puanla alabildiğiniz bir şey. Ben kendim açtım. Şu anda yüklensin ekran, size de göstereceğim. 54 liraya bir 1000 alıyorsunuz en düşük. İşte 1050. Geliyorsunuz buraya, savaş biletini şuradan açıyorsunuz. 1000 isteyecek sizden. Ve açtıktan sonra aynı kontrat sistemindeki gibi kıvılcım bölüm 1'i tamamlıyorsunuz. İşte bölüm 2, bölüm 3, bölüm 4, bölüm 5 diye gidiyor. Bu şekilde tüm skinlerinizi açmış olacaksınız. Burada ücretsiz vereceği skinler de var. Sol tarafta da ücretli vereceği skinler var. Onlar da bu şekilde olacak. Her bölümün sonunda bir silah skini ayarlamışlar. Bu şekilde arkadaşlar. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalıma abone değilseniz abone olun. İyi oyunlar, iyi savaşlar.